Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Küçük Enderman. Bugün sizlerle birlikte Impostor Hide and Seek oynuyoruz. Bu mavi olan ebe, kırmızı olan ise saklanan. Buradan ise kıyafetler falan yapıyoruz. Oluyor şöyle. Ben bir şey almak istiyorum ama abim izin vermiyor. Ama hani ben katil olmayacağım. Siz de kapı kapı beni öldürüyorsunuz ya. Şu an görev yapmak istiyorum. Yap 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 yap. Okullardan giderek görevlere gidiyoruz. Ha, görev yap. Bir görev kaldı. Görevi de yaptım. Sen de impostorları öldürmeli. Başına geçebiliriz. Görev yapınca da kazanıyor musunuz arkadaşlar? Ben katil olmak istiyorum. Yeter artık. Bir de ebelenmemek için gidip de küp olmamız gerekiyor. Masumlarda ise katil hani hemen de kazanmak için görevleri yapmaya çalışıyorlar. Bir de hani ebeyi ise ölmeden hemen yapmaya çalışıyorlar. Ay, öldüm. Ben bir şey almak istiyorum şu an. Heh. Altı. Ben yani turuncuyu alacağım. Turuncu zaten azmış. Bak altı diyorlar zaten her şey. Altı altmış diyor şu an. Ben şu an turuncuyum. Oley.
Arkadaşımı kurtaracaktım. Kurtaramadım. Benim canım arkadaşım. Canım arkadaşım. Ay katil! Katil! İşte bu. Salın geçmiş tata bir beş. Ben şurada saklanacağım. Ha hatta görevleri yapınca da kazanıyorsunuz söyleyeyim. Onu al.
Neyse arkadaşlar, tabii ki Pronuz Enderman de videoyla birlikte sizle. Biliyorsunuz kardeşim Küçük Enderman de artık video başladı. Benim YouTube kanalımdan görmüşsünüzdür yani Küçük Enderman. Hadi bakalım Küçük Enderman oynasın, ben de onu izleyeceğim arkadaşlar bakalım. Yani video boyunca iki saatte ben yönettim. <laughs> Neyse hadi bakalım Küçük Enderman oyna. Hani arkadaşlar ama ilk önce video beğenip like atıp bir de abone olursanız.
Ben sana iyi olduğumu göstereyim. Bak görevleri yaptığımda da kazanıyorum zaten.
Tamam göster. Ama arkadaşlar lütfen abone olup bildirimleri açıp bir de like atarsanız bizi çok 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 mutlu etmiş olursunuz.
Evet.
Ama arkadaşlar benim kanalda abone.
Like atın.
Aa lacivert lacivert. Lacivert katil. Küçük Enderman dikkat et. Bana işte lan bir de. Lan oğlum ne yapıyorsun Küçük Enderman? Küçük Enderman kafayı yiyor arkadaşlar. Oğlum.
Ben hiç katili bulamıyorum.
Ya turuncu çünkü katil.
He. Ben de turuncuyum. Turuncu sana bu.
Sana bro mu? O ne lan? Ne olacağım bu sefer Küçük Enderman? Daha on beş level olmuş, ne adamsın.
Tabii de katil.
Ne basınız arkadaşlar. Aa siyah da katilmiş. E, siyah kesti.
Ya.
Evet arkadaşlar, e, Küçük Enderman herhalde bir şey söylemeyi unuttu. Eğer arkadaşı mesela yakalanırsa onu kurtul ne kurtulamıyor mu? Kurtaramıyor demek istemiştim, pardon. Oo bunlar senin dibine yürüyor vallahi. <laughs> Elinde bıçakla tepine tepine koşturuyorsun yani.
<laughs> Lacivert.
Çok belliydi ya, çok belliydi.
Evet ya. Çok belliydi. Çok kötü belliydi.
Ondan adım gibi en iyi mi olabilirsiniz? Benim için arkadaşlar şu an benim için bir tane küçük Enderman şey olsun ya, sarı. Ben sarıyı severim.
Tamam.
Dur sarıyı almadın daha. Dur lan.
Al.
Lan bu sarı değil ki. Bu ağız bu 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 bu, bu, bu ne? Lan bizi kazıklamışsınız Allah siz. O zaman arkadaşlar e, küçük Enderman benim için şey olsun lütfen. E, nerede? O e, siyah nerede lan?
Siyah bu.
Bu mu siyah? Bu kahverengi.
Hayır, kahverengi su.
Ar-
Kahverengi bu.
Şu an arkadaşlar benim kafam çok karıştı. Gözüm şu sarı yerde. E, taç olarak e, benim için bir şey takma. İstemiyorum zaten bir şey. Kılıç olarak benim için lütfen e, nerede bak şunların hepsi güzel gözüküyor. O satır falan mı var ha?
Ben bunu istiyorum.
Bunu mu? Oo balta. Arkadaşlar size çalıyoruz. Alıyoruz ve olduk.
Balta.
Bıçak olarak şunu takalım lütfen. Aa bu ne ya? Reklam çıktı. Neyse.
Hem buradan petlere giriyoruz.
E bunlar şapka diye gösteriyordu.
Hayır pet, bak su pet.
Ne pet? Evet pet mi? Yarasa mı? Pet süpürge. Süpürge pet nasıl oluyor? E, tonk bile var. Oha yani. Bu ne? U F O mu?
Ha o da gibi.
U F O olmasın ha.
Oha oha.
Aa sümüklü böcek. Oğlum Minecraft'taki slime'ı buraya getirmişsiniz. Allah sizi.
Sonuncu böceği nasıl buraya getirmeye başladınız?
Hadi hadi ya hadi hadi. Seç bir tane. Aha seni doğradılar küçük Enderman. Kardeşimi doğradınız ha. Şimdi ben sizi ne yapacağım lan?
Baltamı da göstereyim size. Oo.
O baltaya bak ya ayı kadar. Kendi... Dur bir şey küçük Enderman. Balta senden büyük olması gerekti.
Eh, ben de görev yapsam. Ben niye görev yapamıyorum?
Kırmızı seni araştırmaya geliyor kardeşim.
<laughs>
He görevleri bitirmişler. Ya da süre bitti anlamadım. Kafa karıştırıcı bir şeydi.
Görevleri bitirmişler evet.
Neyse. Ee, boş ver. Hadi bunu da yap sonra video bitirelim artık.
Aha.
Bu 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 çi.
Jason gibi kafasını kesecekti ama kesemez. Neyse. Hadi küçük Enderman bitirişi sen yap. Hadi.
Bugün sonuydu videomuz. Güle güle. Bay bay.
Hadi o zaman bay bay diyelim arkadaşlarımız. Ne arkadaş?
Bye.
Ne?